Evet arkadaşlar, Survival'ın yeni bölümünü çekip şu an var ya videoyu atmadan arkadaşlar yeni bir
Bırak şurayı kepik yeri olsun.
köpek, kepik mi köpek anlayamadım.
Al bak kepik.
Kepik, kepenk mi?
Oha. Oha. Kepik işte kepik.
Ha kapı. Ya ben yapmış, çıkar mısın? La benim benim çabuk çabuk yemekleri al.
Bırak gece oluyor.
Ben bir istek aldım. Ee, şey bir de ben deri zırh yapacağım ya.
Ben de. Ben de yemek yok. Bırak.
Al atıyorum. Al çabuk.
Nereye?
Ev yapmam lazım. Yoksa zombiler içeri dalacak.
Toprağı da kapatın lütfen.
Hayır, topraktan ev olmaz. Evi görgülü.
Bırak.
Şimdi ya çıkar mısın?
Bittik bırak.
Ya dur.
Tamam tamam.
İki dakika sessiz ol.
Crafting'den ne? Değil mi? Çok kolay.
Çabuk kapıyı. Allah'ım kapı yapmış. Şöyle hop şöyle. Şu an cam yapacak zamanımız yok. Çünkü hemen her an zombiler spawnlanabilir. Şu an çok riskli bir dönem. Sen kafa salla değil mi?
Evet. Evet Burak. Baksana bana. Evet. Evet.
Allah. Kafayı sıyıracağım bu çocuk yüzünden.
Bırak şurayı şurayı falan. Şu en boşluk yere.
Hı. En azından geçinecek yerleri yaptık. Zeminin işi de var.
Ee, şuradan örümcek gelir.
Orayı da kapat kendin, Allah Allah. Benim bloğum bitiyor.
O zaman bana...
Odun bloğun var mı? Bana at.
Hayır. Tek toprağım.
Top. Bari toprağı da bir doğru düzgün geliştir be çocuğum ya. Bir sabah olsa. Bir sabah yapıp gelsek mi ya?
Evet.
Şimdi gece... Arkadaşlar biz yatak alıp gelsek olur mu?
Meşal. Bir de meşal.
Pek Survivor çalış olmaz ama. Çıkar mısın?
Tamam. Bir de odun.
Şöyle çok uzun sürüyor geceyken.
Ben şu şundan alacağım yaptığın şey.
Arkadaşlar biz bir sabah yapalım. Geliyoruz.
Geliyorum. Aa, benim canım.
Arkadaşlar biz yatak almadık.
Canım gidiyor. Aa,
Umurumuzda. Sen yemek yedin mi?
sen yemek atmadın.
Ya yesene, attım ben sana. Elma.
Ha biftek.
Elma zırh senden nereden çıktı? Atar mısın bana? Bak ben dövüşçüyüm. Şimdi dışarı çık çabuk çabuk. Hiç odunumuz kalmadı bak. Evi doğru düzgün yapamadım ya.
Sen kum to- elmasın var mı?
Yok.
O elmasları dönüştüreceğim, ver bana.
Tamam.
Ondan elmas kazma falan yaparız. Bana at onu.
Burak bana elmas şeyler yap.
Elmas zırhı atar mısın çocuğum? Yusuf'un kullandığı zırh. Bu zırhı kullanamam.
Ben o.
Bu zırhı en iyisi ben dönüş...
Dur evde. Dur bir ben bir dışarı çık.
Elmas nasıl...
Ay bir koyun öldüreyim.
Elmasa dönüştüreceğim ben bu. Kafayı yiyeceğim.
Ay bir koyun öldürdüm ya.
Koyun öldür. Koyun... Aynen koyun öldür.
O, o bize blok gibi lazım.
Yusuf çabuk topla ya.
Tamam ben.
Topla!
Ya tamam ya. Seni gidi ok.
Hadi hızlı ol hızlı.
Değil.
Sörvayvır ikinci bölüm. Bu bölümde evi bitiririz herhalde ya. Ev cam falan yaparız.
O e, e, tavuk öldürdüm.
Yusuf kum, kum bul kum bul kum bul. Ha iyi, onlarınkini pişirelim.
Kum. Ye ye kum.
Yusuf kömür buldun mu hiç?
Hiç kömür bulmadım. Hiç kömür bulmadım diyor. Bırak taş kazma istiyor musun?
Kafayı yedim dur.
Tamam.
Bir sal ya.
Burak balta var mı sende başka?
Var.
O zaman ver.
Az veremem şu an. Odunları dönüş. Tabi ben
Dur kahva beni ben yemek yiyeceğim.
daha dönüştürecek bir şey var.
Sana
Dün neyse.
Burak sana şunu atayım mı? Bak bak. Attım.
Ya dur atma bir şeyi şu an.
Attım bak şunu yay.
Onu git pişir ya.
Tamam. Pişireceğim. Kömür var.
O iyi kazıyor lan. Aa, aa ev ya. Çıkar mısın bir?
Pişir pişir.
Ya bak.
Tamam tamam.
Uçuruyorsun zaten.
Ye ye piş.
Elmas zırhı ben giydim bu arada.
Piş piş ye ye.
Kullanamadım.
Ye ye pişiyor.
E çıkar mı?
Ne?
Pişti.
Ya tamam.
Az zıplasana be. Ya çık az.
Tamam. Aa.
Geçerken vurdum.
Yemeğimi bitireyim Allah Allah. Kahvaltı yapacağız bugün.
Hop çık. Tamam. Şimdi o topraklı çıkar mısın? Ta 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 yaparım ha.
Tamam tamam dur. Ya canımı azalttı senin var ya.
Dur vurma. Şu kapat şu topraktan yeri de alalım. Yusuf.
Hı.
Şimdi şöyle topraktan kalan yerimiz kalmadı. Şimdi ilk bir kum bulmamız lazım bize. Kum lazım. Oo, koyun buldum. Yatak oluyor mu yoksa? Kılıç kırılma lütfen koyunu öldürdüğüm zaman.
Ben iki tane aldım.
Oo, ben de bir tane daha koyun buldum. Oğlum sadece seni tıraş edeceğim.
Trash bu.
Ha, vurma.
Aa tavuk.
Aa Yusuf, kaç tane yünüm var biliyor musun?
Ay cici.
İki tane. Üç on. Sakın. Şu an yatak olmasıyla. Olmazsa ben çok sinirlenirim.
Ben
Öyle bir sinirlenirim ki. Ama bir şey yapmam.
Burak kırmızı blok lazım.
Oldu, yaptım. Yatak yaptım. Yatak yaptım.
Nasıl oldu?
İşte.
Şunu mu?
Hayır hayır sakın kullanma. Yusuf'un da arkadaşlar iki yünü var. Yusuf bir tane koyun bulursak ikimize de yatak yapabiliriz. Allah şansa bak ya. Balta da iyi işe yaradı ha. Yusuf evden de çok uzaklaş. Tavuk buldum. Yusuf sen koyun ara. Ama çok uzaklaşma bak. Tatak tamam. Ben yine tavuk eti buldum. Oo, ben bayağı bir alt.
Ben koyun bulmaya gidiyorum.
Hayır çok uzaklaşma çok.
Tamam.
Hayır bak çok gidiyorsun.
Tek üst, üste gidiyorum.
Bak sakın unutma evin yerini ha. Oh şöyle nerede?
Kesin vardır orada.
Oo ben buldum koyun, buldum buldum. Gel.
E ben evet.
Hayır buldum buldum, eve dön. Buldum.
Fırtın fırtın fırtın.
Ta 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 ta. Gel buraya.
Bırak.
Hayır. Heh. Buldum tamam. Getiriyorum.
Bırak bana ver.
Tamam vereceğim, bir dakika dur.
Domuz. He.
Domuz yemek istemem ama mecbur survival'dayız. Bir de oyun. Bak kırıldı balta.
Kılınç.
Benim kılıç da kırıldı herhalde. Şu inek, inek.
Benimki kırılmadı.
İnekten ben zırh yapacağım.
Burak sana kılınç vereyim mi yüzlü?
Hop gel bakayım buraya. Evet. Tamam çok güzel.
Burak sen de neden onunla bir şeye dönüştürecek?
Gel sana. Sana atıyorum gel gel. Gel.
Tamam.
Gel sana atıyorum. Odunun var mı?
Yok.
Atıyorum. Dur. Attım. Ver bana. Şu an Yusuf da yatak yapabiliyor. Evet o da yaptı.
Haydi. Haydi güzel bir.
Tamam şimdi iyi. Easy. Çıkar mısın?
Burada örümcek girecek.
Şimdi şuraya.
Buradan örümcek girecek Burak.
Ya girmez girmez.
İyi tamam. Biz de onu gebertiriz.
Tam pişiriyorum bunu. Ha niye pişmiyor? Ha pişiyor tamam.
Dur. Ben de onu koyayım.
Şu çiğ eti de yemek istemiyorum. Dur şu ağaçları da ekelim.
Onun
Şöyle şöyle şöyle. şöyle. Kemik tozu yaparsak. Şurada inek var. Deri zırhı için işe yarar bir şey. Hadi açtım artıyor ya.
Papa.
Benim kılıç kırılmamış pardon. Çok pardon. Benimki yine kafayı sıyırdı.
Ay sen bana lazımsın.
Heh.
Ha, koyun yine buldum ben.
Kaçma.
Üç tane koyun buldum. Şimdi size de bir şey yapalım.
Ev. Ev nerede?
Ev kaybolmuyor Yusuf.
Ev.
Evet.
Ev nerede?
Hadi nerede? Hadi domuz. Aldım kafasını.
Ev nerede?
Yusuf buldun evi. Yusuf ev sol tarafında, görmüyor musun? Aa, az benim karnım çok aç.
Şurada mı?
Yusuf beni takip et, sol tarafında.
Hangi ev? Nerede?
Yusuf arka tarafındayım. Arka tarafında. Ay biz kafayı sıyırdık bu oyun oynayınca. Ya şu an o kadar acıktım ki. Yani her an <laughs> açlıktan.
Ben hiç aç değilim.
Şu an evet. Tam dediğim bir ala. Gel kardeş. Ohladım. Aldım. Şunu. Yusuf karnını aç mı? Bak bak. İşte biftek vardı sende.
Bir şey olmaz benim karnım.
Kardeşim geldi arkadaşlar. Bir dakika dur.
Şuraya koyayım tamam.
Arkadaşlar Yusuf sandık yaptı. Tamam Yusuf benim açtı. Şu an evet ne yapı? Şu an deri zırhı yapabilir. Ya yine mi? Evet arkadaşlar Yusuf bifteği ye, bifteği ye.
Ay.
Arkadaşlar açlığı bir azalmış var. Doydun herhalde. Dur çiğ et ye o zaman.
Hayır doydum doydum.
Tamam Yusuf bana deri atsana, deri atsana deri.
Deri kılınç mı?
Hayır deri at deri. Deri kılıç diye bir şey yok. Şuradaki deri şu. Atsana bana.
Tamam.
Hadi hadi.
Al bu sana iyi ki.
Ya zırhımızı ya zırh.
<laughs> Bir şey.
Göğüslük yapayım sana da. Yusuf az ben set yapsam olur mu? Heh. Kafalık.
Bana da.
Ben kafalık yaptım.
Bana bırak.
Evet arkadaşlar üçüncü bölümünde devam edeceğiz.